Evet arkadaşlar, bu videonun başlığı akciğeri olmayan insanların ülkesi. Bu videonun başlığını İzmir Foça'da yapmıştım. Yani bu kadar çok sigara dumanına ne gerek var? Ayrıca araba egzozları 30 yıldır tartışılıyor bu rant trafiğe kapatılması ama bir sonuç yok yani. Niye bu kadar trafik var? Niye bu kadar egzoz var? Niye bu kadar sigara dumanı var? Hepsinin altında soru işareti. O yüzden de Türkiye gerçekten akciğeri olmayan insanların ülkesi arkadaşlar. Yani tabi başlıkta Türkiye olmayacak. O yüzden insanlar merak edecek, acaba akciğeri olmayan insanların ülkesi neresi diye. Evet, ben Foça'da yaptığımda bu videolar 2 yıl önce çok izlenmişti. Karaciğer versiyonu da yapmıştım. Umarım bu sefer yine izlenir. Çünkü bu gerçekten toplum sağlığını dikkat tehdit eden çok ciddi bir problem ve yani bu kurallara hiç uyulmuyor. İnsanların sağlığı hiçe sayılıyor. O yüzden de problem ciddi yani gerçekten. Yani yeşil alan konusunda da ben Ankara kadar yeşil alandan mahrum bir yer görmedim. İstanbul'da bile yani Karadeniz taraflarında çok yeşil alan var. Ama özellikle Ankara'da yeşil alan pek göremiyorum. Ağaç göremiyorum. Her yer beton. Tam olarak da George Orwell'in hayvan çiftliğindeki distopya arkadaşlar. Ankara'yı öyle tanımlamışlar ve bu tanım çok doğru yani. Görüyorsunuz beton, araba, bina ve araba, başka bir şey yok yani. Gürültü, egzoz, sigara dumanı. Ya bu sağlıklı bir yaşam olamaz değil mi? Dünyanın hiçbir yerinde böyle sağlıklı yaşam böyle tanımlanmıyor. Neyse işte bunu konuya dikkatinizi çekmem gerekiyor çünkü gerçekten yeni nesil için bu çığırından çıktı. Çok tehlikeli bir konuma geldi. O yüzden önlem alınması gerekiyor. İyi günler. Have a nice day. Bye.